Bir zamanlar çok güzel bir erkek kedi varmış. Bu kedi öylesine güzelmiş ki tüyleri ipek gibi yumuşak ve parlak, gözleri de yemyeşil, şeytan şeytan bakarmış. Bu kedinin ismi Tekir'miş. Kendisini çok seven bir çalgıcının evinde yaşarmış. Çalgıcı da onu o kadar çok severmiş ki dünyada hiçbir şey için kedisinden ayrılmaya razı olamazmış. Yakınlarda bir yerde de zengin bir kadın otururmuş. O kadının da sevimli, ufak, Pamuk isminde bir dişi kedisi varmış. Çok güzel bu kedicik de gözlerini masum masum kırpar, balığını tertemiz yer, sütünü içtikten sonra da pembe diliyle nazikçe pembe burnunu temizlermiş. Kendisine bakan hanım her gün "Pamuk, Pamuk, sen olmasan ben ne yaparım?" demekten bıkmazmış. Günün birinde bu iki güzel kedi de yürüyüşe çıkmışlar ve çiçekli bir kiraz ağacının dibinde karşılaşıvermişler. Daha ilk görüşte ikisi de birbirine çılgınca aşık olmuşlar. Tekir uzun zamandır kendisine eşi olarak seçeceği bir dişi kedi arar fakat bulduklarının hiçbirini beğenmezmiş. Ama Pamuk'u görünce her şey değişmiş. Pamuk da Tekir'i görünce kendisi için tek erkek kedinin o olabileceğini anlamış. Ama ikisinin de önlerinde bir sürü engeller varmış. İlk önce Tekir çalgıcıya giderek Pamuk'u sahibinden satın alması için yalvarmış. Ama bütün çabaları boşa gitmiş. Bu arada Pamuk sahibine gidip Tekir'i satın alması için yalvarmış. Fakat çalgıcı bir türlü kedisini satmak istemiyormuş. Böylece bir zaman iki kedi ümitsizce birbirlerini sevmişler ve artık bir gün bu duruma dayanamayacaklarını anlayınca beraber kaçmaya karar vermişler. Kaçmak için mehtaplı bir gece seçmişler. Bundan böyle birlikte mücadele etmek için yola koyulmuşlar. Bütün gece gitmişler. Sıcak gün ışığının altında yürümüşler. Sonunda serin gölgeler ve ağaçlarla dolu bir parka gelmişler. Burası onlar için tam bir cennetmiş. Tam bu sırada bir de bakmışlar ki karşılarında onlara saldırmaya hazır bekleyen koskocaman kızgın bir dev duruyor. Devin dört ayağı, kuyruğu, keskin dişleri ve korkunç bir sesi varmış. Korkuyla miyavlayarak Pamuk en yakın ağacın tepesine tırmanmış. Tekir de bütün tüylerini diken diken ederek onu korumaya çalışmış. Ama dev öylesine büyük ve korkunçmuş ki Tekir'in bu kocaman devin karşısında hiçbir şansı yokmuş. O sırada kedinin imdat seslerini, korku dolu miyavlamalarını duyan bir uşak koşa koşa çıka gelmiş, devi inine kovalamış ve sonra da Tekir'i kucağına aldığı gibi parkın sahibesi olan prensese götürmüş. Böylece Tekir'i giden Pamuk yapayalnız kalmış. Prenses Tekir'e çok iyi davranmış. Ama gene de Tekir Pamuk'tan ayrıldığı için çok üzgünmüş. Ne yazık ki elinden bir şey gelmiyor, bir çare bulamıyormuş. Böylece o yazı sarayda geleceğin ne göstereceğini bekleyerek geçirmiş. Saraya bu vakitler geldiği için çok şanslıymış.
Çünkü prensesin başı kendisine aşık bir büyücüyle dertteymiş. Büyücü prensesi ele geçirmek için bir sürü şekillere giriyormuş. Bir gün kendi kendine oturmuş, şarkı söyleyip oynarken penceresine bir şeyin tırmandığını görmüş. Eğilip baktığında bunun parlak gözlü korkunç bir yılan olduğunu görmüş ve cadının başka bir şekle girdiğini hemen anlamış. Prenses, yılanın kendisine doğru sürüne sürüne kıvrılarak geldiğini görünce öylesine korkmuş ki hafif bir çığlık atıp sandalyesinde büyülenmiş gibi yığılıp kalmış. Prensesin sesini duyan Tekir yılanı görmüş ve saldırıp tırmalayarak yılanı yakalamış. Bir ısırışta hayvanı yere sermiş. Böylece prensesi rahatsız eden sihirbazın sonu olmuş bu. Prenses de bundan sonra Tekir'i eskisinden çok daha fazla sevmiş ve okşamış. Onu okşamaktan, çenesinin altını gıdıklamaktan, ona en güzel etleri, balıkları vermekten bıkıp usanmamış. Tekir bütün bu olanlardan dolayı mutluymuş ama o hala Pamuk'u merak ediyormuş. Hiçbir zaman sevgilisi aklından çıkmıyormuş. Günlerden bir gün prensesin penceresinin altında güneşlenirken parka doğru bakıyormuş ve bu sırada kocaman bir erkek kedinin ufacık bir kediyi korkuttuğunu görmüş. Tekir her zaman kuvvetliye karşı zayıfı korumaya hazırmış. Böylece kocaman dişli ve pençeli zorba kedinin yanına giderek onu çamurların arasında yuvarlaya yuvarlaya parkın dışına kadar kovalamış. Ondan sonra da zavallı güzel kedinin yanına geri dönmüş. Güzel kedi çok sevinmiş. Tekir bir de bakmış ki karşısındaki bu güzel Pamuk. İlk önce Tekir'i tanıyamamış. Çünkü Tekir o görmeyeli çok kuvvetlenip güzelleşmiş, kocaman bir erkek kedi olmuştu. Ama Tekir kocaman sesiyle miyavlayınca Pamuk onu hemen hatırlayıp kollarına koşmuş ve tekrar tekrar iki sevgili burunlarını birbirlerininkine sürtmüşler, mırıldanmaları ta uzaklardan duyulmuş. Tekir bundan sonra Pamuk'u alıp prensese götürmüş. Pamuk ilk el ele oturarak prensese ikisinin başından geçenleri, yani bütün hikayeyi anlatmış. Prenses bu duruma çok sevinmiş. Bundan böyle Tekir'le Pamuk'un hayatları boyunca onun sarayında oturmalarına izin vermiş. Böylece hepsi birlikte neşe ve mutluluk içinde yaşamışlar. Tekir'le Pamuk'un birçok çocukları olmuş. Prensesle prensin de birçok çocukları olmuş. Hepsi birbirlerini sevmişler ve hayatlarının sonuna kadar arkadaş kalmışlar.